Değerli izleyenler, şu anda Bandırma Manşet stüdyolarındayız. Yanımda Eğitim İş Bandırma Temsilciliği Başkanı Sayın Serdar Polat var. Bilindiği gibi Eğitim İş, Cumhuriyet ve Emek Yürüyüşü'ne hazırlanıyor. Bu konuda Serdar Bey'den bilgiler alacağız. Serdar Bey, hoş geldiniz. Yürüyüş ne zaman olacak? Eş zamanlı mı olacak? Bilgi verir misiniz?
Evet, teşekkür ederim Önder abi, Zeki abi. Yine bizi Bandırma Manşet stüdyolarında ağırladığınız için öncelikle teşekkür ediyorum. Tabii Cumhuriyet ve Emek Yürüyüşü şu kapsamda yapıldı. Eğitim İş Genel Merkezimizin özellikle son dönemdeki eğitimdeki laiklik, eşitsizlik, adaletsizlik ve liyakatsızlık ve bununla birlikte Cumhuriyet kazanımlarının hiçe sayılması, emek mücadelesine son dönemde uğradığı sekteler nedeniyle Türkiye çapında bir eylemsellik kararı aldı. Bu eylemsellik kararı kapsamında da 1 Şubat'ta 1. Meclis önünde yaptığı basın açıklamasıyla sürece başladı. Ardından depremin büyük 2023 Şubat depreminin yıl dönümünde Adıyaman'da. Daha sonra biliyorsunuz milletin azmini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Ulu Önderimizin Amasya'da gerçekleştirdiği genelge vardı. Buna binaen Amasya'da bir basın açıklaması düzenlendi 15 Şubat'ta. Yine Cumhuriyet ve Emek dediğimiz için 22 Şubat'ta, yani yarın Soma'da kitlesel bir basın açıklaması düzenleyecek sendikamız, genel merkezi. Ve ardından şehir merkezlerinde Türkiye'nin en batı ucundan, Tekirdağ'dan, Cumhuriyet'in şehri, Cumhuriyet'in kalbi diyorum ben ona, Cumhuriyet'in kalbi Ankara'ya sembolik yürüyüşler ve en son 1 Mart'ta tabii ki devrim yasalarının yıl dönümünün haftasında Ankara Tandoğan'da büyük bir Cumhuriyet ve Emek mitingi düzenleme kararı aldı. Bu yürüyüşler Tekirdağ, yine biz Ulu Önderimiz de Mustafa Kemal Atatürk'ün de beyan ettiği ya da şunu da söyleyeyim, hepimiz için Kurtuluş Savaşı'nın ön sözüdür dediğimiz Çanakkale'de, Çanakkale Savaşları'nın olduğu emperyalizme karşı bir yürüyüş. Ardından Bursa'nın hepimiz için önemini biliyoruz. Bursa Nutku'nun okunduğu ve Bursa Nutku'nun, Atatürk'ün Bursa Nutku'nu okuduğu yer olduğu için seçilen Bursa'da bir yürüyüş olacak. Tabii ki biliyorsunuz Ulusal Kurtuluş Savaşı'nın en önemli anlarından ve en önemli aslında Kurtuluş Savaşı'nın tarihini değiştirecek olay biliyorsunuz 1. ve 2. İnönü Savaşları'dır. Eskişehir'de İnönü Savaşları'nda ve yine bu ülkede 100 yıllık geri çekilmenin artık saldırıya dönüştüğü ya da taarruza dönüştüğü Sakarya yani Polatlı'da bir sembolik yürüyüş ve en sonda Ankara'da bir miting yapılacaktı. Tabii ilk önce genel merkezimiz programda Balıkesir'i açıkçası atlamış. Tabii bizler de <clears throat> Cumhuriyet ve Emeğin ikisinin de birleştiği şehir olan Kuvayi Milliye şehri Balıkesir'de de bu yürüyüş programına katılmasını önerdik. Bunlar birer gün arayla 25'inde başlayıp 1 Mart'a kadar sürecek sembolik yürüyüşler ve açıklamalar şeklinde ilerleyecekti. MYK'mız da Sayın Genel Başkanımız Kadem Özbay da bu söylemimizi de tabii ki dikkate alarak programa Bandırma'yı da geçtiğimiz hafta ekledi. Dolayısıyla 26 Şubat'ta saat 12.30'da İDO önünden başlayıp Cumhuriyet Meydanı'na Cumhuriyet demek için, inadına Atatürk demek için, inadına Atatürk devrimleri demek için, Cumhuriyet kazanımları demek için, kadın demek için, emek demek için ve laiklik demek için tüm duyarlı Bandırma halkımızı bizlerle birlikte olmaya ve bu yürüyüşe katılmaya davet ediyoruz.
Eğitim İş olarak düzenleniyor fakat sivil toplum örgütleri destekliyor.
Evet.
Hangi sivil toplum örgütleri yanınızda olacak?
Evet, şöyle tabii ki öğretmenlerimizin bir kısmı şöyle Bursa'da akşam program olacağı için ne yazık ki öğle arasında bu program gerçekleşecek. Tabii bunu destekleyen platformlar var. Bunlardan birincisi Laik Eğitim Platformu. Laik Eğitim Platformu'nda da sağ olsun diğer temsilcilerimiz tüm şubelerine ve temsilciliklerine bu yürüyüşün desteklenmesi konusunda üst yazılarını da yolladılar. Önemli sivil toplum kuruluşlarından Atatürkçü Düşünce Derneği, Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği, burada şubesi olmayan ancak Yeni Kuşak Köy Enstitüleri Derneği, Köy Aydınlanma Dernekleri ve barolarında bu yürüyüşümüze, yani Laik Eğitim Platformu bileşenlerinin de bu yürüyüşe desteği var. Aynı zamanda bizim genel merkezimiz bütün siyasi partileri de bu konuyla ilgili Tandoğan'daki mitinge dair davetiye yolladı. Biz de yerelde Cumhuriyet Halk Partisi'ne ve işte muhalefette olan İYİ Parti gibi partilere de ziyaretlerimizde bulunduk. Ve tüm bileşenleri, yani Cumhuriyet'ten yana, Atatürk'ten yana, tüm milletimiz tabii ki de bundan yana. Bunu biliyoruz ama şunu haykırmaya çalışıyoruz. Son dönemde biliyorsunuz inanılmaz bir böyle bir saldırı var Cumhuriyet'e ve Atatürk'e dair. İsmini vermek istemiyorum ama hepimiz biliyoruz, daha dün meclis çatısı altında bir siyasi partinin Kemalizme karşı açık bir beyanı oldu. Buna dair de Eğitim İş zaten hem gerekli yasal süreci hem de açıklamalarını beyan etti. Bu ülkenin ana kolonudur Atatürk ve bunun için de biz Atatürkçüler olarak, Cumhuriyetçiler olarak, emekten yana olan kesimler olarak buradayız diyorum.
Şunu da ekleyeyim. Eğitim İş bu kararı aldı ama bu karardan sonra farklı sivil toplum kuruluşlarında farklı günlerde ve farklı yürüyüşleri de oluştu. Sadece şeyde değil, Bandırma'da değil, tüm Türkiye'de de takip ediyoruz. Mesela aile hekimleri bir yürüyüş düzenliyor.
Evet.
Beyaz Yürüyüş adı altında. Örneğin siyasi partilerin il merkezlerinde yaptığı yürüyüşler var. Halk şu andaki durumda Cumhuriyet'ten yana, Atatürk'ten yana olan tüm kesimleri davet ediyoruz yürüyüşümüze.
Yürüyüş konusunda yöneticilerden, öğretmenler üzerinde bir baskı var mı? Yürüyüşe katılmayın gibi.
Şu şekilde Önder abi, açıkçası şu anda ona dair herhangi bir şey duyum almadık. Sadece şunu söyleyebilirim, bunu zaten basına da iletmiştik. Biz 13 Ocak'ta yapılan %15 virgül küsuratı tam hatırlayamadığım zam oranına karşı bir günlük birçok sivil sendikayla iş bırakmıştık.
İş bırakma.
Bu iş bırakmamızdan sonra Milli Eğitim Bakanlığı'nca bize, evet anayasal hakkınız olan sendika hakkınızı biliyoruz. Lakin işte farklı sebepler gösterilerek aslında üyelere veya tüm öğretmenler ve devlet memurlarımıza bir gözdağı verilmek istendi. Ama uluslararası sözleşmeler, anayasa ve bizim geleneğimizdeki olan mücadele ruhumuz kesinlikle hani haklı olduğumuz konuda bizleri geri adım attırmayacaktır. Şu ana kadar buna dair herhangi bir olumsuzluk yaşamadık. Ancak bir önceki yine yerelde yaşamadık. Ancak Milli Eğitim Bakanlığı'nca ve her öğretmene de, her eyleme katılan vatandaşa da tek tek tebliğ tebellüğ ettirerek bir gözdağı mesajı veriliyor, verilmeye çalışılıyor. Tabii ki bu da üyelerimizde ya da arkadaşlarımızda zaman zaman tedirginlik yaratıyor ama bizler asla geri vites ya da mücadeleden dönecek insanlar değiliz. Çünkü neden dönecek insanlar değiliz? Savunduğumuz şeylerin doğru olduğuna inanıyorum ve bu doğru olanları da savunmaya devam edeceğiz. Çünkü Cumhuriyeti savunuyoruz. Atatürk devrimlerini savunuyoruz, eşitliği savunuyoruz, adaleti savunuyoruz, laikliği savunuyoruz ve emeği savunuyoruz.
Son olarak Eğitim İş Bandırma'da ne durumda? Büyüyor mu? Üye sayısı artıyor mu?
Evet, sürekli rakamlar olarak bir değişim var. Türkiye'de büyüyor Eğitim İş. Şöyle ki bu sendika ilk kurulduğunda yine ben kendim öğretmenliğe başladığım gibi Eğitim İş'e üye olan birisiyim.
20 bin üyeyle bu mücadeleye başladık. Şu anda 160 bine dayanan Türkiye'de 3. büyük eğitim sendikasıyız. Aynı zamanda konfederasyonumuz bu yıl 3. büyük konfederasyon olarak da toplu sözleşme masasına oturacak. Bununla birlikte Bandırma'da da yani sürekli rakamlar değişiyor ama yetki almamıza da aslında az kaldı. Ancak ciddi bir büyüyoruz. 420 tane üyemiz var. En son hani 1500 sendikalıdan 420 tanesi eğitim işte. Ben buradan emek mücadelesinde kesinlikle ilkeli duruşu ve Atatürk devrim ilkelerine bağlılığıyla sendikamızın daha da güçleneceğini düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Serdar Bey.
Teşekkür ediyorum.
Evet değerli izleyenler, Eğitim İş Bandırma Temsilcisi Sayın Serdar Polat'la birlikteydik. Hoşçakalın.